Nuray Yerlitaş ya da hepimizin tanıdığı ismiyle Nur Yerlitaş. O doğduğunda takvimler on bir Ağustos bin dokuz yüz elli beşi gösteriyordu. İstanbul'un en eski semtlerinden biri olan Vefa'da gözlerini açtı dünyaya. Nur Yerlitaş iki kardeşiyle birlikte kalabalık bir ailede büyüdü. Modaya olan ilgisi ise ailecek gittikleri Beyoğlu gezileriyle başladı. Pasajlarda gördüğü ışıltılı aksesuar ve elbiseler aklını başından alıyordu. Sadece modaya değil, sahnelere de merakı vardı. Gazinolarda gördüğü artistlerin taklitlerini evde yapsa da ailesi buna kesin surette karşıydı. Nur Yerlitaş, Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda çocukluk yıllarını ve modaya olan ilgisinin nasıl başladığını şöyle anlatıyor. Ben bir halk kızıyım, semt kızıyım. Ben de bir mahallede büyüdüm. Ben küçükken hafta sonları Beyoğlu'na giderdik. Beyoğlu kültürüm vardır. Beni en çok Beyoğlu pasajları büyülerdi. O straslar, taşlar aklımı başımdan alırdı. Onları birbirine ekleyip kolyeler, aksesuarlar yapardım. Kumaşlar toplardım annemden gizli. Oldum olası giysilere, kostümlere meraklıydım. Abartılı, parıltılı şeyler severdim. Gazinolara giderdik. Sonra eve gelirdik. Üstüme etol gibi şeyler alır, o artistlerin taklidini yapardım. Ama tabii benim artistlik merakıma pabuç bırakacak bir aile değildi bizimki. Fakat bendeki kıyafet merakı anlatılacak bir şey değildi. Rahmetli yengem ses dergilerini ciltlerdi. Saatlerce o artistlere bakardım. Gönül Yazar, Nebahat Çehre, Filiz Akın ve diğerleri. Kolyelerine bakardım, elbiselerine bakardım, ayakkabılarına bakardım ve hep hayal kurardım. Kurduğu hayallerin hiçbiri boşa değildi. İtalya'dan giysiler getiren arkadaşına imrenen Nur Yerlitaş, ben de bu işi yapacağım diye kafasına koymuştu. Annesi, bavul ticareti mi yapacaksın, dayıların seni mahveder, hayatta izin vermezler diyerek karşı çıksa da Nur Yerlitaş, Konya'ya gidiyorum diye evden çıkıp Milano'nun yolunu tutmuştu bile. Ünlü modacı Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda modacılık macerasının nasıl başladığını ise şöyle anlatıyor. Annem dayımlar izin vermez demişti. Ben de izin vermezlerse intihar ederim dedim. Mevlana haftasıydı. Konya'ya gidiyorum dedim. Milano'ya gittim. Gidiş o gidiş. Kaçak mal getirmeye başladım. Bayağı valiz ticareti yani. Sonunda Lale Pasajı'nda butiğimi açtım. İthalatın yasak olduğu günlerde valiz ticareti yaparak kendi dükkanını açan Nur Yerlitaş, moda camiasındaki bazı isimler tarafından bohçacı denilerek küçümsense de o bundan hiç gocunmadı. Ben bohçacıydım diyen ünlü modacı, Radikal Gazetesi'nden Armağan Çağlayan'a verdiği röportajda şunları söylüyor.
O dönemde ithalat yasaktı. Her gün baskınlar vardı. Ben de home office yapıyordum. Şişli'de evimin salonuna getirdiğim eşyaları asardım. Evlere servis yapardım. Yollardım aklına kim geliyorsa. Düşünebiliyor musun? yirmi yaşındayım ve havaalanlarında yattığım oldu. Kötü insanlar vardı etrafımda. Ödüm kopuyordu. Şimdi korkmam ama o zaman genç bir kızım. Ben nelerden geçtim. Havaalanında mimlendim, otobüslerle gittim. Fazla bilet alıyordum, yanımı boş bırakırdım. Annem, kardeşlerim birisi gelir, hatta onlar uçakla dönerdi, ben de karayolundan dönerdim. Böyle bir süreçten geçtim ben. Ama o zaman da tam yirmi yıl sonrasını hayal ediyordum. Zamanla işlerini büyüten Nur Yerlitaş, valiz ticaretiyle getirdiği ürünler sayesinde birçok ünlü isimle tanışma fırsatı buldu. bin dokuz yüz seksen dört yılında ise İtalyancasını geliştirmek için Milano'da okula yazıldı. Fakat bir gün annesinden gelen acil dön, baban hasta telefonu üzerine apar topar Türkiye'ye geldi. Babasını çok erken yaşta kaybeden Nur Yerlitaş, kendi tabiriyle evin reisi olmuştu. İtalya defterini kapatan ünlü modacı o günlerde yaşadıklarını Hürriyet'ten Ayşe Arman'a şöyle anlatıyor. Apar topar Türkiye'ye döndüm. Babamı gördüm ve sonra vefat etti. Onun ölümü benim için bir dönüm noktasıydı. İtalya dosyası kapandı. Annem genç yaşta dul kalmıştı, kardeşlerim vardı. Birden ailenin babası oldum. Ama hayallerim hala aynıydı. İnsanları giydirmek istiyordum. Nur Yerlitaş bir süre sonra butikçi olmaktan sıkılmıştı ve artık kendi elbiselerini dikmek istiyordu. Kısa sürede kendi atölyesini açtı ve yine kısa sürede ünlülerin modacısı Nur Yerlitaş oldu. Ajda Pekkan, Seda Sayan, Bülent Ersoy, Ebru Gündeş ve Sibel Can gibi ünlü isimlerin kıyafetlerini diken Nur Yerlitaş, halk tarafından çok fazla tanınmasa da cemiyet dünyasında gün geçtikçe tanınan bir isim haline geldi. iki binli yıllarda Nur Yerlitaş televizyon ekranlarının fenomen ismi olacaktı. iki bin yedi yılında Şebnem Dönmez'in sunuculuğunu yaptığı Bak Kim Dans Ediyor isimli yarışmanın jüri koltuğunda oturdu. Renkli kişiliğiyle kısa sürede kendini sevdiren Nur Yerlitaş, moda programlarının da vazgeçilmez ismi oldu. Artık bir televizyon starı haline gelen Nur Yerlitaş'ın bir lakabı da vardı. Nurella ismiyle anılmaya başlanan ünlü modacının meşhur yüz ifadesi sosyal medyada sık sık mizah konusu oldu. Nur Yerlitaş kendisiyle özdeşleşen yüz ifadesiyle ilgili Günaydın gazetesinden Mert Vidinli'ye verdiği röportajda şunları söylüyor. O yüz ifadesini mesela bir yemeğe gittiğimizde hoşuma gitmeyen bir şey olursa yaparım. Yemeği, kıyafeti ya da bir kişiyi sevmediğimde yaptığımı söylerler arkadaşlarım. Bu aslında benim rahmetli annemin yüz ifadesi. Çok dominant bir kadındı, çok zor beğenirdi. Mesela bir saç yapardım, yüzünü öyle ekşitirdi. Bana annemden miras kalmış bir ifade bu. Beni yakından tanıyanlar da çok iyi bilir. Şimdi bana yap desen yapamam ama bir şekilde yerleşmiş yüzüme.
Nur Yerlitaş, iki bin on dört yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinglerine katılarak destekte bulundu. Bu durum nedeniyle tepkilerle karşılaşan ünlü modacı yaşadıklarını Radikal Gazetesi'nden Armağan Çağlayan'a şöyle anlatıyor. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kere hayranıyım lider olarak. Liderlik vasfına hayranım. Bir kere güzel bir aile. Bu yüzden de tarafım ve mitinglerine gidip destekledim. Yolda bu yüzden suratıma tükürdüler. Artık sadece magazin ve cemiyet dünyasının değil, sokaktaki halkın da tanıdığı bir isim haline gelen Nur Yerlitaş'ın yer aldığı televizyon programları reytinglerde başı çekiyordu. Yoğun iş temposu nedeniyle sağlığını ihmal eden Nur Yerlitaş, panik atak olduğunu sanıyordu ki iki bin on altı yılında göğüs küçültme operasyonu için gittiği hastanede göğüs kanseri olduğunu öğrendi. Ameliyat olduktan sonra sağlığına kavuşan Nur Yerlitaş kaldığı yerden devam etti. Her şey yolunda gidiyordu ki başına talihsiz bir olay geldi. Katıldığı bir doğum günü organizasyonunda canlı yayın yapan Nur Yerlitaş, şehitler var uyarısına verdiği tepki nedeniyle adeta linç edildi. Şehitler için kullandığı sözler nedeniyle hakkında soruşturma başlatılan Nur Yerlitaş, özür dilese de uzun bir süre tepkilere maruz kaldı. Ünlü modacı olayın üzerinden biraz zaman geçtikten sonra Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda tepkisinin şehitlere değil kendisini uyaran kız kardeşinin olduğunu söylemişti. Kız kardeşim Benan, özellikle meme kanseri olduktan sonra annem gibi oldu. Sürekli korumaya çalışıyor beni. O sırada canlı yayın yapıyordum. Bana telefonumdan ulaşamadığı için yanımdaki Serkan Kaya'nın eşini arıyor. O da bana döndü ve dedi ki, Nur abla, Benan abla diyor ki bu akşam şehit yok ama yine de küfrediyorlar. Canlı yayını kapatsın. Kız kardeşimin o baskıcı hali, engelleyici hali beni rahatsız etti. Bu ne diyor ya? Şehitler meyitler, aman yeter dedim. Yani o tamamen kız kardeşime edilmiş bir laftı. Yanlış anlaşılma nedeniyle hedef tahtasına konulan Nur Yerlitaş, yaşadığı bu süreçte oldukça zor günler geçirdi. Yanında olan tek kişi ise Bülent Ersoy oldu. Ünlü modacı Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda Bülent Ersoy'un kendisine nasıl destek olduğunu şöyle anlatıyor. Bülent Ersoy destek vermek için geldi, on gün evimde kanepede yattı. Bülent Ersoy'un desteği bana o kadar iyi geldi ki. Onun öyle yüce gönüllü bir tarafı var. Dedi ki kalk bana bir elbise dik. Asla dedim. Ben hiçbir şey yapamam. Yaparsın dedi. O kadar zorladı ki kalktım diktim. Televizyonlarda da bangır bangır kıyafetim Nur Yerlitaş'a aittir dedi. Bu desteğini ömrüm boyunca unutamam. Kamuoyundan gördüğü tepkiler, hakkında açılan soruşturmalar derken bu süreç Nur Yerlitaş'ı oldukça yıpratmıştı. Zaten yeni yeni iyileşiyordu. Şiddetli baş ağrıları yaşamaya başlayınca kardeşinin ısrarı üzerine doktora gitti. Panik atak rahatsızlığı nedeniyle doktora gittiğini düşünen Nur Yerlitaş ikinci kez sarsıldı. Nurella'ya beyin kanseri teşhisi kondu. Ağustos iki bin on sekizde ameliyat masasına yatan ünlü modacı için artık çok daha zor günler başlamıştı.
Bir yandan sağlık sorunlarıyla boğuşan Nur Yerlitaş, bir yandan da reklam yapıyor şeklinde acımasız yorumlara maruz kalmıştı. Yaşadığı sağlık sorunları medyaya yansıdıktan sonra hakkında yapılan yorumlara inanamadığını ifade eden Nur Yerlitaş şunları söylemişti. Beni çok ağlattılar. Reklam yapıyorsun diyen bile oldu. Beynimde tümör var. Ne reklamı? Kafamı boydan boya kesip tümör aldılar. Sonra radyoterapi gördüm. Mart iki bin on dokuzda ikinci kez operasyon geçiren Nur Yerlitaş, ikinci sayfa programında yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Ben son televizyon programından iki aylık parayı bırakıp çıktım. Başım ağrıyor diyerek çıktım. Panik atak diye doktora gittim. Meğer tümör beynime yaklaşmış. Kız kardeşim aradı. Seni doktora götüreceğim dedi. Gittik. Teşhis koydular. Bir de çok kilo verdim. Dört gün yemek yemiyordum. Ben gurme bir kadınım. Düşünün, bu hastalık yüzünden kırk kiloya yakın verdim. Sadece sağlık, sağlık ve sağlık önemliymiş. Geçirdiği ameliyatlar, aşırı kilo kaybı ve ilerleyen yaşından dolayı daha fazla mücadele edemedi Nur Yerlitaş. Ünlü modacı yirmi yedi Nisan iki bin yirmide altmış dört yaşındayken aramızdan ayrıldı. Fulya'daki evinde son nefesini veren Nur Yerlitaş'ın cenazesi pandemi koşulları nedeniyle kısıtlı katılımla Ulus Mezarı'na defnedildi. Ünlü modacının ölüm haberi sanat dünyasını yasa boğdu. Yakın dostu Safiye Soyman, Nur Yerlitaş'ın ardından Posta Gazetesi'ne verdiği röportajda şunları söylemişti. otuz yıllık dostumdu. Vefatını duyunca canımdan can gitti. Çok yüreğim yandı. Sahne tuvaletlerimi o hazırlardı. Bambaşka güzellikte bir insandı. Onunla aç da kaldık, sefada sürdük. Kardeşten öteydik. Eli çok boldu. Ekmeğini paylaşırdı. Açın halinden anlardı. Merhametliydi, kadim dostumdu. O bende, ben onda kalırdım hep. doksan dokuz depremine de birlikte yakalanmıştık. Nur'la yaşamayan onun kıymetini bilemez. O herkesin sırrını bilir ama tek kelime etmezdi. Sırlarla öldü. Yufka yürekliydi. Herkese yardım ederdi. Derdini anlatmaz ama dertleri çok iyi paylaşırdı. Kötü gün dostuydu. Son yaşadığı o canlı yayın olayında büyük haksızlığa uğradı. Şehitlerle ilgili yanlış anlaşılmış bir cümleydi. Bilmiyorum. İnsanlar onu olmadığı biri gibi gördü. O askerini, polisini inanılmaz severdi. Bu olay onu epey üzmüştü. altmış yaşımda şöhret oldum diyen Nur Yerlitaş, şöhret dünyasının ışıltısında sağlığını hiçe sayarak ayrıldı aramızdan. Elbette o da anlamıştı bunların gelip geçici olduğunu, ancak biraz geç kalmıştı. Ünlü modacı ölmeden önce Posta Gazetesi'nden Müge Dağıstanlı'ya verdiği röportajda şunları söylemişti.
Şan, şöhret, her şey yalanmış. Sağlığıma kavuşmak için hep dua ediyorum. Bana bir şey olursa en çok kardeşlerim ve dört yeğenim üzülecek. Ailem bir süre önce bana moda evini kapat, seni en sevdiğin yer Milano'ya götürelim, orada biraz dinlen dedi. otuz beş yıldır tırnaklarımla kazıyarak buraya geldim. Ne atölyemi bırakırım ne de çok sevdiğim ülkemi. Kimseye kırgınlığım, küskünlüğüm yok. Ama ruhumu yoran insanları da hayatımdan çıkardım. Hep güzel şeyler düşünmek, güzel hatırlanmak istiyorum. Acısıyla tatlısıyla bir Nur Yerlitaş geçti bu dünyadan. İyi ki de geçti.